Herkese günaydın. Bugün günlerden cuma. Bugün nereye mi gidiyoruz? Bugün Bozova Çatak'a gidiyoruz. Öğlen uyandık. Kardeşlerimle birlikte hemen kısa bir hazırlık yaptık. Ama bir sürü eşyamız çıktı. Bozova merkezinde bir 10 kilometre, 10-15 kilometre ileride Atatürk Barajı'na bağlı küçük bir şelale. Burak Bey'imizi her zamanki gibi zor hazırladık ama <laughs> yaptık bir şeyler. İzleyelim, görelim. Geldik arkadaşlar Fırat Nehri'ne. Bu arkamızda gördüğünüz İbrahim Tatlıses'in şarkısını, türküsünü söylediği şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy şarkısını söylediği yere geldik. Birazdan ileride böyle göstereyim. Şelaleye gideceğiz. Görüşmek üzere.
Şelalenin kaynağına geldik sonunda. Bir yarım saat 45 dakikadır yürüyoruz. Hep dere içerisinden geçerek. Aşırı zorlu bir parkurdu. Bizi bayağı bir yordu, yıprattı. İlk defa uzun zamandır Urfa'da böyle güzel yeşillikli alan görüyorum. Ne söylemek istersiniz?
Bayağı bir yorulmuşuz. Ama keyifli bir trekkingti. Keyifli bir tırmanış oldu. Urfa'ya gelip kamp atmaya gelenler mutlaka uğraması gereken noktalardan bir tanesi. Keyifli seyirler.
İniş daha zorlu. Ne buldum? Tamamen kireç.
Akşam yemeği için, iftarımızı açmak için kısa bir hazırlık yaptık. Biraz şaşalı oldu ama ilk defa deniyoruz. Merkezden buraya 40 dakikada geliniyor. Güzel bir yer, serin bir yer. Urfa'nın sıcağından kaçmak için birebir bir yer. Genelde hafta sonları aşırı kalabalık oluyor. Aşırı bir pislik ve döküntü harabe içerisinde gördük. Tabii temizlik yaptık. Kendi alanımızı, bölgemizi temizleyebildik ama diğer yerlere saatlerce, günlerce uğraşmamız gerekiyor. Keyifli bir, eğlenceli bir kamp oldu kardeşlerimle beraber. İzleyin, devamını görün. Teşekkürler.